Bak bombayı ben alıyorum koşup bak. Evet, let's go yapıyor muyuz? Haydi videoya başlayalım. Bu sefer çok hızlı başlayacağım videoya. Hazır mısınız? Merhabalar efendim, ben Rasherino. Bugün sadece Phantom oynayarak Ranked'da oyun kazanacağız. Bakalım nasıl olacak? Hepinize iyi seyirler. Evet, yanlış duymadınız. Bugün sadece Phantom oynayacağız. Bunun sebebi de biliyorsunuz sadece Spectre oynayarak oyun kazanmak diye bir video paylaşmıştım. Ve bunu bir seri haline getirmek istiyordum. Tabi eğer beğendiyseniz diye. 10.000 like hedefi koymuştuk ve 15.000'den fazla like gelmiş. O yüzden bugün Phantom oynayacağız. Aa, lan can alamadım. Can almayı unuttum yanlışlıkla. Konuşturdunuz beni ya. Ayıp be oğlum. Bugün full Phantom oynayacağız. Phantom alamazsam da sadece tabanca alacağım. Tabanca almak serbest. Tamam. Ama ilk ben gidip ölmeyeyim işte. Çok zorlu bir kill. Bu saat, bu lavuk bir saat bekletecek bizi şimdi. Allah hiç uğraşamam. Bak izlemiyorum seni.
A few moments later.
Aa oğlum ölmüşsün. Belli değil miydi öleceğin? Bir saat bizi beklettin şu an. Evet ilk ya ben niye her oyuna 0-1 başlıyorum? Vallahi anlamadım. Adanalılar bana büyü yaptı galiba. Lanet mi var üzerimde? Vallahi ben Adana'yı çok seviyorum. Bak hatta 0 defa kaybetmişiz, bir defa adamlar kazanmış. Buradan Adana'ya selamlar. Tamam tamam, yapmayın artık, yeter. Evet arkadaşlar, maalesef az önce hiç adam öldüremediğimiz için ve eli kazanamadığımız için Phantom alamadık. Bu el fakiriz. İlk roundu kaybettiğimiz için büyük ihtimalle bu roundu da kaybedeceğiz. Ya da arkalayıp falan keserim ben. Siz rahat olun. Long da gelebilir ama işte. Oğlum karşıda daha 4 kişi var. Nerede lan bunlar? Oğlum kimse kendini göstermiyor. Çıldıracağım. Evet, karşı takımdan kimse kendini göstermiyor. Acaba neredeler? Neyse, enayi silahı alalım. Yerden Spectre gömdüm. Acaba neredeler harbiden? Patladık galiba. Tamam, patlamadık. Güzel. Evet, yerden bir Spectre gömdüm ama bunu atıyorum. Çünkü Phantom oynayacağız. Paramız varken alalım. Tamam, bu oyunda full daha yeni başlıyoruz. Rahat olun, birebir. Bu oyunu kazanmamız gerekiyor. Bu arada aynı zamanda Demirden Elmas'a diye bir serideydik, unutmadıysanız. Şu an en son Gümüş 1'de kalmıştık. İnşallah bu oyunu kazanırsam Gümüş 2 olacağım. Pekala. Phantom'a giriştik abi. Skill'leri de fullledim. Tamam, bir enayi öldü. Bir enayi yeryüzünden silindi az önce. Devam. Oynat, devam. Sert oynayacağım bu oyunu. Aa, dizimi vurdum, şu an iyice sinirlendim ya.
Daha çıkmadım lan, dur. Ne ara vurdun? Oğlum iki eldir salak salak ölüyoruz ya. Dur yeter. Bu ne böyle? Tamam başlıyorum. Tamam bu sefer başlıyorum. Öncekiler hediyeydi rakip takıma. Neredesiniz abi? Bu bir. Bu iki. Var mı başka isteyen? Çık lan oradan, biliyorum senin orada olduğunu. Şerro seni. Çık lan. Tamam yokmuş beyler. Buradan çıkar mı? Midde. Pekala. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Daha yeni başlıyoruz. Yazın oğlum bunu. Bekle bekle. Sadece Phantom kullanarak rakibi her cümerci eğleyeceğim bu oyunda. Sadece rez alın. Sadece rez alın. Şimdi gelelim Phantom'a. Bu seriye devam edebilmemiz için iddiayı beti arttırmamız lazım. Şimdi bak en basitlerden gidiyorum zaten. Spectre'yi yaptım. Phantom'u yaptım. Sonraki de Vandal olsun. İlk başta basitleri yapalım. Sonra gitgide zorlara doğru gitsin bence. Tamam mı? Bu videonun hedefi de 10.000 like ve gelirse seriye Vandal'la devam edeceğim. Vandal'dan sonrakiler çok daha fena olacak. Şimdiden söyleyeyim. 10.000 like gelirse full Vandal oynayarak devam edeceğim abi. Ben zorla A giriyorum. Aa, elimde de silah yoktu ama. Kaçarken böyle bir şey atmak nasıl bir iğrençliktir ya. Oğlum utanmıyor musun hiç? Hiç yüzün de mi kızarmadı birader? Evet, bu üç arkadaş ilk önce benim gireceğimi zannediyor ama bok girerim. Hep ölüyorum ilk girince. Girin lan ilk. Umurumda değil. A göremiyoruz. Kaliteli. Kaçın. Kaç kaç, roket geliyor, kaç. Ve evet, roketle iki arkadaşımız hakkı rahmetine kavuştu. Tamam. Evet. Gerçekten hile değilim. Yemin ederim hile değilim. Riot lütfen. Lütfen hile değilim. Banlama. Oho. Her el var ya 75 kill alsam da her el bir tane lucky yiyip ölüyorum ben. Hep ölüyorum. Yani her roundu gri ekranda izliyorum ben. Öyle olması beni çok canımı sıkıyor ama olsun. Şu an Valorant kategorisinde en çok izlenen, YouTube'da en çok izlenen kanal sanıyorum bizim kanal. Valla 2 haftalık bir zamanda böyle bir şey yaptığımız için valla gurur duyuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Güzel yorumlarınız için. Siz böyle yapınca beni daha çok hırslandırıyorsunuz. Sonra da karşı takım diyor ki hilesin diyor. Derler tabii. Ben olsam ben de kendime hile derdim.
Bak ben olsam ben de kendime hile derdim oğlum. Bana böyle güzel yorumla atarsan ben de gaza gelirim oğlum. Bu işler böyle yürüyor. Ben LPG'liyim oğlum, ben gazla çalışıyorum. Bak işte daha cümlem bitmedi. Daha cümlem bitmedi. Daha cümlem bitmedi. Bari hemen öldürmeseydim. Evet, güzel devam ediyoruz. 5'e 1 ve Phantom almaya devam. Hatta bir tane de şöyle bir Ghost alayım. Belki mermim falan biter. Pek sanmıyorum mermimin biteceğini ama belki biter. Bak sürekli A'yı deniyorum. O yüzden bu el B oynayacağım. Ultim de var. O yüzden sona kalmak istiyorum ki size şov yapabileyim. Oh shit. Tamam, çok hasar yemedik. Birisine wall hack dediler ama inşallah ben değilimdir o. Ne oluyor lan? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Easy. Böyle Reyna böyle oynanıyor, anladın mı? Bana illa zorla Reyna çektireceksiniz bak. Bak farklı çarları denemek istiyorum ama beni zorluyorsunuz bak. Son mermimle adamı gondikledim orada. Son mermim ile. Az kala kaçıyordu yani. Az kala kaçıyordu bak, az kala. Bu arada yorumlarda şeyi gördüm. Çok fazla Jett oynamamı isteyen arkadaş varmış. Yakında Jett videosu çekeceğim. Onu kanal ilk açıldığında Jett videosu çekmiştim diye hatırlıyorum. Ama çok istiyorsanız yeniden çekebilirim. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Bu el midden oynuyorum. Bu el middeyiz. Pusarak oynayacaksın. Abi oyun kazanamıyorum, herkes kafama pompik atıyor diyorsun. Abi o zaman pusacaksın. Adamlar senin kafana pompik atıyorsa kafanı göstermemen gerekiyor pompik yememek için. Hadi. Bak adamlar mesela gösterdi, pompikledim. Var mı başka isteyen? Al işte. Daha cümlem bitmedi. Hep arka yiyorum ya. Hep arka yiyorum ya. Şu oyunda var ya, hep arka yiyorum. Mermiler seksin, bu alemde teksin man. Fantomumuzu çekelim abi. Ghost almıyorum. Tabanca almamıza gerek bile yok. Çünkü mermiler yetiyor genellikle. Karşı takımdaki Reyna oyunun başında şey yazmıştı. Rasherino musun yazmıştı. Sonra da şey yazmıştı. Yo yo değilsin çünkü o bu kadar kötü oynamıyor falan yazmıştı. Şimdi ben 2-3 kill alınca tamam abi yazmış. Hangisiyim şimdi? Reyna Rasherino muyum değil miyim şimdi? Ona bir karar verelim. Evet, ses yaptım. Harbiden enayi gibi ses yaptım. İnşallah duymamışlardır. Ama bizim Sage girmiş. Aferin kız.
Şimdi bir dakika. <laughs> Şimdi buraya geldim bilmiyorlar. Bir bıçaklayacağım. Eğer görmezse bıçaklayacağım. Sol tarafa atması iyi oldu. Oho, burayı biliyorlarmış oğlum. Üçü de aynı yere bakıyor lan. Sabahtan beri ses yapmadım ve üçü de aynı yere bakıyordu. Nereden gördün lan beni? Oğlum sis vardı orada. Nasıl beni vurdun? Hala anlamadım. Gerçekten anlamadım. Omen sol taraftaydı, sisin orada. Ve yarı canımı Omen götürmüş. Oğlum hile falan mı var lan bunlarda yoksa? Sırf yayıncıyım diye benim karşıma geçmek için açtınız mı oğlum? Mako yapma oğlum. Shit. Kalitesiz. Kalitesiz bir ulti yedim ya. Midden girmek çok zor bir şey ya gerçekten. Güzel. Öyle bir şey yok. Buradan çıkmazsa F. Neredesin F? Bir saat aradım F seni ya. Ölüyorduk oğlum ya. Vallahi ölüyorduk ya. Ucundan yakaladım yani. Başta F'ye bastım. Kameramda gözükmediği için basamadı. Yani basmadı tuş. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Sage bana can vermeyi düşünür mü sizce? Düşünmez, nereden düşünsün? Aynen öl. Aynen öl kanka. Bana can vermek mi? Yo, gidip öleyim. Kaliteli. Ulti atıyor lan. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ultiyle çözebilir bunu. Bizim gittiğimizi zannedip ama yok, öyle bir şey yapmadı. Boom. Güzel. Güzel. Şöyle birimize daha silah attım. Kime gitti lan? Oha ne çabuk aldın. Biraz yalan falan yedik ara sıra ama olsun. Olsun, yalan yedik ara sıra ama olsun. Pekala. Ultimiz var bu el. Bunu unutmamam gerekiyor. Haha, canını da alayım seni şöyle. Vallahi güzel vurdum bunu. Cidden aradan çok yani ince iplikten geçti. İğneyi iplikten geçirmek önemli olan. Şimdi burası çok tehlikeli bir yer. Şöyle bir fake yaptım buraya girdiğimi zannetsinler diye.
Tamam. Hadi yatalım. Jett öyle giriş mi olur lan oğlum? Jett ölecek he. Aynen öyle. Tamam, Jett öldü. Allah'ım buranın içinde olmasın ne olur. Gel. Kur. Kur. Kur kanka kur. Koş lan he. Düşündü. Long'a gidecek. Allah kahretmesin seni ya. Lavuk long'da ya büyük ihtimalle. Evet, 4'e 2'yiz. Ultimin bitmemesi için yarısı kaldı. Sonunda ya. Tamam. Ay lan oğlum, bu arka yine arkaya yedik bak. Ama aldık maili ve aldık kardeşim. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bakın şu oyunda benim öldüğümü genelde şöyle görürsünüz. Arka yerim. Yani beni öldürecek kişi genelde karşımda olmuyor. Arkamda ya da sağımda solumda görmediğim bir kısımda oluyor. Zaten o yüzden ölüyorum maalesef. Şimdi bu elde tabanca çekmemeyi düşündüm ama hayır, frenzy çekeceğim bir tane. Benim bu Reyna'da ilk elde çektiğim ne biliyor musunuz? Bir tane frenzy, bir tane göz, 3 tane de sömür. İyi gidiyor çünkü yani hepsi bir arada. Bak şimdi buraya bir rush atsınlar, hepsini darma duman edeceğim. Ya da ben rushlayacağım bu sefer. Evet, rushlayamadık arkadaşlar. Ne oluyor lan? Blok yiyor değil mi bu lavuktan? Şöyle canı emeyim. İzin ver de emeyim biraz. Ememedim yarısı. Bizimkinin içinden öldürmeye çalışıyorum ya. Göremiyorum çünkü lavuktan. Şu an karşı takım report the cheater diyor. Benim için. Beni reportlayacaklarmış. Cheater'mışım ben. Öyle diyorlar ama bilmiyorum, emin değilim doğru mu. Bu el bir frenzy alacağım. Az önceki el kendimi yine heba ettim. Bakın en önden giderseniz ölürsünüz. Bu işler böyledir. Anladın mı? Ya da biraz şanslıysan kesersin ama genelde ölürsün. Ben hep salak gibi en önden gidip öldüm. 20'ye 9. Allah aşkına şu oyunda hiç ölmeden bile bitirebilirdim yani. Ama 20'ye 9'um abi. Sıkılıyorum çünkü ya ben biraz daha. Evet. Oğlum bunların hepsi A'da. Peki long'dan gelmiş olma ihtimali yok mu? Let's go. Okay.
Başka var mı? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Oğlum her deliğe yatıyorlar. O yüzden her deliğe bakmam gerekiyor. Oğlum her delikte ace. Ve ace. Bak dedim bu videoda belki atmam diye düşünüyordum ama bu videoyu da pas geç. Lan ne oluyor lan, kapan yedik. Heh, güzel. Bu videoda penta atmam diye düşünüyordum ama bunda da attım. Şu an böyle bir 3-4 videodur her videoda bir ace var gibi gözüküyor ha. Alıştım artık, iyice şımardım. Çocuk şey yazdı. Report the first. Report the cheater. Sonra başka ne yazmış? You are getting reported just to be sure. 4 out of 4 headshots nice. 5 headshots no, headshots nice. Allah okuyamıyorum ki, Allah kahretmesin. Geldiler. Oğlum birincisi öldü zannettim, diğerine geçtim, ölmemiş ya. Şansa bak. Oğlum adamın arkası dönük. Oğlum adamın arkası dönük. Kafasından vursan öldüreceksin. Hala vücuduna vuruyorsun. Oğlum adamın arkası dönük. Nişan almışsın. Vücuduna niye vuruyorsun? Kafasına vursan ölecek zaten. Incredible. Bir daha da long gelmezsiniz diye ümit ediyorum. Nerede lan bu? Oğlum karşı takımı çözemiyorum. Aa, spike kurmuşlar. Let's go. Tamam. İşte bu kadar. Çöz la çöz. Hop yakaladım. Nereye kaçıyorsun? Cypher Viper mıdır? Cypher mıdır? Gördün mü? Hemen nasıl bakıyordu bana. Ok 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 ok. Ben hak ettim oğlum, yapacak bir şey yok. He, son sayı mı? 12'ye 5. Easy man, easy. Ya esasında böyle Reyna eğitici, hani nasıl Reyna oynanır tarzı bir video çekmek istiyorum. Eğer öyle bir isteğiniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Yani aklımda öyle bir şey var ama yani emin değilim. Acaba çeksem mi diye düşünüyorum. Bilemiyorum yani. Çünkü Reyna'yı tam anlamıyla oynamayı biliyorum. En çok oynadığım ve tek oynayabildiğim char zaten. Bir zahmet oynayayım yani.
F'ye bastım. Vallahi billahi F'ye bastım, ona rağmen öldüm. Sesini duymuşsunuzdur. Arda hatta yavaşlatsın. F'ye bastım, hasar yememem gerekiyordu. Oyunun bug'ları bitmiyor ki ya. Bak şimdi bak, bizimki zoom bakıyor. Bu arkadaş bakamasın diye bunu açtı. Takım oyununa bakar mısınız? Tam adam bombayı alıp A gitmiştir herhalde. Daha el vermemem gerekiyor. Son fantomumu çektim. İnşallah son olacak bu. Böyle şöyle bir sürpriz yapsak. Oh shit. Ben yanlış kişiye attılar, ben kör oldum. Tak. Pekala. Bundan zıplayarak kaçabiliyor muyum? Kurtulabiliyor muyum? He? Allah ne oluyor lan? Ürktüm. Vallahi ürktüm. Sağ tarafta lavuk da. Tamam. Arkamdaymış ya. Yine arkaydık. Bak yine arka. Lavuk sadece arkadan vuruyor ya. Pekala. C'de kimse yok gibi. C boş. C boşsa bunlar kesin A giderler. Oyunun başından beri B denemediler. Bu garip bir şey. Aslında B'ye girmek daha kolay. Bu kadar açık olduğuna bakmayın. Hani korunulabilir olduğuna bakmayın. B'ye girmek bence bu haritada en kolay şey. Ben sürekli B'ye girdim zaten. Let's go. Let's go. Bomba burada. Elbet geleceksiniz. Zaten buradalar. O böyle oluyor aslan parçası. 3 mermi. 3 mermi bir kişiyi öldürmek için yeterli. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Adam olun lan. 35 kill. Derecelendirme yükseldi. Hayır, bu sefer önemli ölçüde de yükselmedi. Bir defa yükseldi. Hani derecelendirme yükseldi. Oğlum lig atlatsana bana. 35 kill almışım. Rakip hile yazıp duruyor ve bana lig atlatmıyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Lig atlayamadık. Ama inşallah bir dahaki oyun artık. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Artık bir dahaki oyunda gümüş 2'ye çıkarız gibi gözüküyor. Öyle. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.